Aslında çok zor bir dönemdi 2 sene. Yurt Dışı Yatırımlar İş Konseyi gözüyle baktığımızda özellikle bu Covid'in bütün dünyadaki yurt dışı yatırımları biraz sınırlandırdığı bir dönemdi. Ama farklı alışkanlıkları da öğretti bize. Özellikle bizim Türk şirketleri içinde, başka ülkelerdeki şirketler içinde yurt dışına nasıl uzaktan da olsa iş yapılabilir, satın almalar yapılabilir, büyütülebilir, uzaktaki işler nasıl yönetilebilir bunları öğretti. Türkiye bir üs zaten Avrupa'ya, özellikle Avrupa için önemli bir üs. Ama bu tedarik zincirlerinin daha çok yakınlaşması, ülkenin dünyadaki bütün o dengenin değişmesinden sonra biraz daha yani yeni coğrafyalar, yakın coğrafyaların önemi ortaya çıktı. Biraz hani eksenimizi acaba Türkiye için nasıl bir fırsat var, Türkiye'nin etrafında yakın coğrafyalarda nasıl fırsat var gibi bir çalışmalar yaptık. Öncelikle lojistik alanında detaylı bir program yaptık. Bunu uzun bir webinar olarak arkadaşlarla paylaştık. Devamında yakın dönemde özellikle oluşabilecek fırsatları ve bölgeleri incelediğimiz bir endeks yayınladık ve özellikle pandemiyle birlikte bu endeksin belli parametreleri değişti. Yani sadece yurt dışında işte hangi ülkeler daha ilgi çekiyor, Türkler için daha iyi fırsatlar sunuyor, Türk yatırımcılar için değil. Bu pandemiyle birlikte değişen belli başlı trendlerin de nasıl etkilediğine bakarak endeksimizi daha güçlü hale çıkardık. Yurt dışı yatırımlar endeksini. Dolayısıyla yeni resme ve yurt dışında bundan sonraki önümüzdeki dönemde de özellikle pandemi sonrası diyelim oluşan fırsatlara Türk şirketlerini de ısındırmaya ve küresel olarak daha farklı coğrafyalarda olabilmenin de portföy anlamında, şirketlerin portföy anlamında güç kattığını, daha dayanıklılık kattığını bu tür krizlere gördüğümüz için bunu da teşvik ediyor olacağız, söylüyor olacağız. Türkiye'deki şirketler de artık biraz daha önünü görebilecek diye düşünüyorum 2022 ve 23'te. Dünyada hangi bölgede değerlendirilebilir mevcut işleri, çünkü Türkiye'de büyüttükleri işi yurt dışına çıkarmak, yurt dışına başka coğrafyalarda da o işi büyütmek aslında şirketleri çok güçlendiriyor. Biz buna yönelik çok daha aktif olacağız. Ben Yurt Dışı Yatırımlar İş Konseyi Başkanlığı'na devam ediyor oluyorum. Bugün itibariyle adaylığım da var, seçim devam ediyor. İnşallah hani her şey yolunda giderse önümüzdeki dönemde bu 2 senenin eksik kalan kısımlarını da arttırarak böyle çıtayı yükselterek etkinlikler yapıyor olacağız.